Sevgili akrepler, nasıl hissedersiniz ya da dengede olmak için kişisel gelişim yolculuğunuzda nasıl olmalısınız diye bakacak olursak, siz aslında savaşçı bir ruhsunuz. Dolayısıyla risk almaya çok çok açıksınız hayatınızda. Risk alıp, güçlü olup bunu başarılı olmak belki duygusal anlamda size kendinizi çok iyi hissettiriyordur. Sezgisel bir burçsunuz zaten ama kişisel gelişim yolculuğunuzda biraz daha dengede kalmaya, biraz daha topraklanmaya, yani biraz daha kriz yaratan durumlardan uzak olmaya ihtiyacınız var. Bu şekilde çok daha fazla dengede hissedeceksiniz. Yani olayların, yaşadığınız konu her neyse, bu bir ilişki, bu bir iş hayatı ya da olabilecek herhangi bir durum içerisinde olaylara direkt kriz yaratacak enerjisiyle bakmamanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Çünkü bu sizin bakış açınız olacaktır. Aslında gerçeği belki de yansıtmıyor olacaktır. Bu sadece sizin bir hissiniz olabilecektir. Dolayısıyla güven duygunuzu çok daha fazla geliştirmeniz sizi çok çok daha dengede hissettirecektir. Geçmiş yaşamlarınızdaki gelişen olaylara şöyle bir bakın. Risk olarak gördüğünüz ama karşılığında risk olmayan durumların bir oranını yapın zihninizde. Aslında krizi siz kendiniz zihninizde mi yaratıyorsunuz hayatınızda diye de değerlendirmenizi tavsiye ederim. Yani dengeli bir şekilde, kontrollü bir şekilde kendinizi dengelemeniz, güvenli olan ortamlar yaratmanız, güvenli sularda olmanız sizi çok mutlu ve çok dengede hissettirecektir.